Check-up'ı aslında her yaş grubuna farklı farklı dönemlerde öneriyoruz. Bunun nedeni de kişilerin sağlık risklerini genelde çok farkında olmamalarından kaynaklanıyor. Check-up'ı yaparken ön planda tuttuğumuz şeyler kişilerin davranışsal riskleri, genetik riskleri ve sağlık açısından o andaki durumlarını ön planda tutarak check-up'ı yapıyoruz. Burada kişinin sağlık açısından riskli olduğu şeyler davranışsal olarak, örneğin sigara içiyor olabilir ya da düzensiz besleniyor olabilir. Bunları soruyoruz. Ayrıca aile öyküsü de önemli. Ailede kalp hastalıkları var mı, şeker hastalıkları var mı, astım var mı ya da tiroid hastalıkları var mı? Onları sorgulayarak kişinin risk faktörleri hesaplanıyor ve buna göre e, genel sağlık taraması dediğimiz bazı tetkikler yapılıyor. Check-up ne zaman yapılır'a gelince, check-up'ın yapıldığı zamanlar genelde senede bir defa öneriyoruz. Eğer başka risk faktörleri yoksa, örneğin kişide kronik kalp hastalığı varsa daha sık kontrollere çağırabiliyoruz. Ama genelde senede bir defa yaptığımız bir sağlık taraması programıdır.